Turizme acil destek, yatırım. Çünkü buranın bacasız fabrikası turizm. Acil olarak turistik alanların yenilenmesi, o eski binaların yıkılması, yani güzel bir tesis olması gerekiyor. Yani bütün, bütün alanlarda güzel bir tesis olması lazım.
Doğru diyor arkadaşım. Yani çevre görüntüsü olarak eski binaların yıkılıp yeniden inşa edilmesi gerekiyor yani.
<clears throat> Yaşlı amcalar olmasa. Ne alaka? Bakıyorlar ya çok ondan.
Başka mesela nasıl Trabzon'un ne ihtiyacı var sizce?
Araplardan kurtulmasına. Suriyelilerden kurtulmasına falan ihtiyacı var bence. Giyinmede, giyinimde. Yani mesela başka ülkelerde insanlar rahat çıkabilirken biz burada çıkamıyoruz. Çünkü insanlar bakıyor ve yargılıyor.
Dış görünüşe daha çok önem veriyorlar.
Evet.
Öyle.
Misafiriz biz de.
Ama görüyorsunuzdur, sonuçta buradasınız.
Ama şu anda
Karşılaştınız sorun olarak ihtiyacının ne giderilmesi gerekiyor?
Vallahi şu anda ihtiyacımız olacak hiçbir şeyle karşılaşmadık. Gayet güzel gidiyor her şey.
Esnaf sanayi burada kazanır, gider Ankara, İstanbul'da bir yatırım yapar yani. Yani de Trabzon ne olsun yani? Devlet bütün de şeyleri veriyor yani. Bütün yani teşvikleri veriyor yani. Fakat zavallı bizim Trabzon halkı burada çalışır. Buranın zengini alıp parayı gider Ankara, İstanbul, İzmir'e yatırım yapar. Trabzon'dan vatandaş işsiz kalır yani. %80'i gurbetçi yani. Trabzon değil mi? Trabzon'da sanayi kıtlığı var. Zenginlere böyle bir yaşanlayan bundan. Paraları burada kesin sanayi kursunlar. Devlet güzel teşvik veriyor yani.
Yani aslında ülke olarak bakıyorum buna daha çok. Trabzon değil de yani mültecilerden, Araplardan ve diğer sığınmacılardan yani. Bunlardan yana biraz dert yanıyoruz. Elini kolunu sallayan böyle rahatça girmemeli yani. Nasıl ki Türkiye'den bir insan, bir vatandaş dışarıya başka bir ülkeye gittiği zaman pasaportsuz, vizesiz, yani izinsiz kalamıyor. Kalamadığı gibi de hani geri çevriliyor. Aynı şekilde yani burada olanların da geri çevrilmesi gerekiyor yani. Budur.
En büyük ihtiyacı fabrikaların olması, sanayisinin olması, spor salonlarının olması, yani vesaire çok şeylere, tren yolunun, trenin buraya gelmesi. Çünkü sebze meyve çok pahalıya geliyor buraya. Tarlada 5 lira, burada 30 lira meyve sebze.
Trafiğin düzenlenmesi diyebiliriz.
Başka?
Başka bir tramvay olmasını, raylı sistem olmasını isterdim açıkçası. Trabzon'un hak ettiğini düşünüyorum. İstanbul'un, Ankara'nın, Eskişehir'in olduğu bir ortamda Trabzon'un da artık en azından belli güzergahlar, üniversite meydan arası, meydan Beşirli arası bir raylı sistem Trabzon hak ettiğini düşünüyorum.
Arapların gitmesi lazım. Bıktım onlardan. Niye? Abi dolaşıyorlar mesela. Öyle bakıyorlar bize. Gene bakıyorlar. Ne bileyim öyle yani. Arapların gitmesi lazım.
Başka?
Çok eksik var bakınca da genellikle onlar gitsin yeter. Araplar gitsin yeter.
Olabilir. Luna Park. Bence olması gereken bir yer. Ya da böyle daha böyle sakin, huzurlu bir yer. Gençler için özellikle olabilir. Başka bir şey yok.
Ya da ulaşımın daha kolay olabileceği bir sistem. Çok isterim. <laughs> Benim en büyük sıkıntım ulaşım şu anda yani. Ulaşımın daha kolay olabileceği bir sistem daha iyi olurdu.
Yani
Arabaya ihtiyacı var. <laughs> Çok çok bayır.
Trabzon hani engeller için affedersiniz, hani Trabzon'a gelmek için hem araba hem hani yollar engelliler rahat olması lazım için yani öyle bir şey diyebiliriz. Yani ben kuzenimi yanıma almasaydım tek başıma gelemezdim o derece.
Trabzon'un bayır sorunu var dediğim gibi.
Ama
Yani arabasız çok zor. Yani her yeri güzel, okey, çok güzel bir şehir. Ama arabasız çok zor. Gerçekten çok zor Trabzon arabasız.
Engelliler için benim için en önemli. Çünkü benim çocuğum engelli, zor geziyoruz burada. Akülü araba olmadıktan sonra rampası çok. Biz sadece gezmeye geliyoruz. Şimdi Trabzon'un neye ihtiyacı oldu bilmiyorum. Ama çok değişmiş. Ben 45 sene önce çıktım buradan.
Trabzon'un en büyük ihtiyacı. Vallahi ben Suriye'de çalışıyorum şu an. Pek bir şeye ihtiyacı yok. Şu Arapların gitmesine ihtiyacımız var.
Ulaşım. Kavşaklar çok sıkıntılı yani. Giriş çıkış çok zor şehir içine. Acil çözüm bulunması gerekiyor. Ne yapılacak? Giriş çıkış zorlaştı yani şehri. Merkez kavşaklar yapmaları lazım. En acilen lambaları kaldırmaları gerekiyor.
Ya bir kere Trabzon her yerde mağrurumdur. Karayolu yok, demir yolu yok. Çok ihtiyaçları var. Daha Trabzon'da hiçbir yatırım yok. Bekliyoruz. Yani siyasete dönersek en büyük oyları Trabzon'dan alıyor ama yatırım yok şu anda bana göre.
Bence bildiğim kadarıyla, yani gördüğüm kadarıyla Trabzon'da en büyük sorun mesele trafik sorunu. Yani bir yerde bir arıza verdi mi otomatikmen trafik kilitleniyor. Bu bakımdan yani yeni güzergahların açılmasıyla inşallah herhalde bu konu herhalde gündemden düşer inşallah.